Israrcıydılar, çok agresiftiler, çok iyi çalıştılar. Iñaki mesela, değil mi? Çok iyi oynadı. Yani harika bir iş çıkardı Iñaki. Memphis gol atabilirdi ama Jordi'nin yine şutunda yine Osman Dembele yine aynı şekilde.
No hemos generado tantas ocasiones
Yani birçok durumla karşı karşıya kaldık, yani gol atabilirdik ama biraz ağır kaldık. Biraz tam yapamadık.
demasiado bien. No hemos elegido.
Çok serbest alan bulamadık.
Por eso hemos cambiado a Roma por
Bu yüzden Gerrard'ı oyuna sokmak zorunda kaldım.
No estamos habituado a hacerlo y la segunda parte hemos estado mejor.
Ve ikinci yarı çok iyiydik bu yüzden.
Hemos merecido la victoria porque honestos, como mínimo era 1-0.
Kazanmayı hak ettik. Dürüst olmak gerekir ki minimum yani 1-0 mesela olabilirdi.
No hemos superado normalmente por dos factores.
Bu hak etmiştik yani. İki faktörden dolayı yani biz ve onlar yani bize alan bırakmadılar.
Uno de ellos nosotros, el y el número Gerard lo ha hecho muy muy bien. A nivel defensivo
Yani çok iyi yaptılar, çok iyi oynadılar. Defans olarak çok iyiydik, çok beraberdik ama zorlandık.
Bueno, Xavi, estoy aquí nosotros jugamos la clasificación especialmente de sin encontrar de la Barcelona,
Endişelenmek çok gerekmiyor. Tam tersine hakikaten ümidimiz var. Napoli'de olduğu gibi mesela tüm isteğimizle, kazanma duygusuyla çok iyiydik yani Galatasaray'dan çok daha iyiydik ama yani sonuç olarak tabii ki çok iyi değil.
jugamos hemos sido mucho mejores que pero bueno, el resultado no es bueno, pero a la vez
Napoli'deki maç gibi oldu biraz. Biraz paralel durumlar söz konusu. Yani benziyor sonuç, hakikaten benziyor. Yani duygular benziyor, sonuç benziyor. Çok fazla hak ettik. Fazlasıyla hak ettik. Çok iyi, çok iyi bir maç ortaya çıkardık. Yani kazanmalıydık. Yani yazık oldu. Türkiye'ye gittiğimiz zaman, Türkiye döndüğümüzde bu maçı kazanmamız lazım. Gayret edeceğiz, mücadele edeceğiz. İyi saldırmak, yani son paslar, dışarıdan şut çekmeler, bunlar yani defans çok önemliydi orada tabii ki. Bazen bu tür şeyler değiştirebiliyor. Biz bazı şeyleri başaramadık bugün, tam olamadı. Türkiye'de kazanmak gerekiyor. Yani pozitif bir sonuç değil ama negatif de diyemeyiz yani bunun için. Yani bu bizim için bir sonuç ama hükümsüz bir sonuç. Bekliyoruz. Bakalım.
Barça
Amacımız bizi kiralamamızın nedeni ona geri gelmesi için zaten de. Yani ben bunu değiştirmiyorum.
y me alegro por él.
Ben onun için çok mutluyum.
Tiene personalidad, que tiene
Hakikaten çok iyi bir kişiliği var. Seviyesini çok iyi gösterdi.
que su valor.
Çok cesur bir oyuncu.
No es fácil estar en el Barça, muy contento, pero claro, nos ha amargado la noche.
Tabii ki kolay değil. Ama bizim günümüzü biraz tabii acıttı yani ağzımızın tadı kaçtı bu gece ondan dolayı. Tam tersine yani bizim için çok önemli bir Iñaki. Yani bizim ağzımız tadını kaçırdı ama yani iyi bir oyuncu. Yani ben onun çok mutluyum. Ben onun çok çok mutluyum. Tabii ki hak ediyor. Ama yazık ki tabii kendi takımını yani bizi Barcelona'yı biraz hayal kırıklığına uğratmış oldu bugün. Akıcı bir şekilde hücum edemedik. Sıkıntı orada.
También de El mérito al Galatasaray.
Tabii ki Galatasaray'ın hakkını vermem lazım.
Hemos entendido muy bien cómo lo ha hecho, nos ha atacado, hemos tenido oportunidades, pero en general hemos estado un poco espesos.
Çok iyi bir maç çıkardılar. Ama biraz ağır kaldık yani. Yani bu kişilerle alakalı değil, bu takımla alakalı bir mesele.
Es un tema de del grupo de saber atacar y entender el juego. Es decir, no hay tanto identidades aquí.
Oyunu iyi anlamak ama isimlerle alakalı bir mesele değil bu.
Nosotros hubiéramos preferido se nos iba a complicar mucho o más.
Kazanmış olsak tabii ki de mutlu olacaktık. Yani Galatasaray'da oynamak tabii ki biraz işleri zorlaştıracak ama onlar kendi evlerinde olacaklar.
Jugar en el campo, rival un rival muy complicado.
Zor bir rakip.
Domènec, que es un gran entrenador,
Domenech aynı şekilde büyük bir teknik direktör. Yani onun nasıl olduğunu biliyoruz.
Es una pena, ¿no? Aquí no hemos hecho hemos preferido ganar el partido.
Yani bizim dezavantajımız kazanmamış olmamız bugün. Yani kazansaydık daha iyi olurdu.
1-0.
Yani en azından 1-0'ı hak etmiştik yani.
Esta es la realidad, no el tema de
Bu dezavantaj burada görüyorum ben.
claro, los jugadores del Galatasaray
Tabii ki Galatasaray'ın oyuncuları hakikaten çok motiveliydi bugün. Çok motiveli gördüm onları.
esa eliminatoria y sabemos que muchos.